Merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz Alkaya. Sizlerle gelişim psikolojisinin bazı konularını birlikte işleyeceğiz. İlk üzerinde duracağımız konu ahlak gelişimi olacak. Ahlak gelişiminin hemen ardından kişilik gelişimine geçeceğiz. Ve yine kişilik gelişimiyle bağlantılı olan bağlanma ve cinsiyet rolleri gibi konuları birlikte işleyeceğiz. Şimdi ilk konumuz ahlak gelişimi. Ahlak gelişimi aynı zamanda felsefeden gelen adıyla moral gelişim diye de isimlendirilebilir. Şimdi ahlak gelişiminde nelere değineceğiz? Biliyorsunuz sınavda şimdiye kadar çıkmış sorulara baktığımızda ağırlıklı olarak Kohlberg'in sorulduğunu görüyoruz. Kohlberg'in dışında yine Piaget ile ilgili sorular soruldu. Fakat sınav zaman zaman bize sürprizler yapabilmekte. Yani ummadığımız konulardan soru sorulabiliyor. Dolayısıyla bu çalışmada birazcık kapsamın dışına çıkacağız. Şimdi ahlak gelişimi konusunda ağırlıklı olarak Kohlberg'i bekliyoruz ama örneğin felsefeden etkilenen, felsefeden kaynaklanan bazı öğretiler de var. İşte günah öğretisi, doğuştan masumiyet öğretisi, boş levha öğretisi gibi. Artı ben özellikle şunun çok yararlı olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz psikanalitik yaklaşım gelişimin temel konularından biri. Davranışçı yaklaşım öğrenmenin konularından biri. Ama disiplinler arası mantıkla bu konular birbirine bağlanarak örneğin ahlak gelişimiyle bağlantı içinde sorulabilir. O yüzden kendimizi bunlara da hazırlamalıyız. Şimdi bakın, günah öğretisinden neyi anlamalıyız? Augustin bir teolog, aynı zamanda felsefeci ve onun temel görüşü şudur. Der ki insan doğuştan kötü doğar. Dolayısıyla insana uyarlanan, insanın toplumsallaşma süreci, ona kazandırılan değerler son derece önemlidir. Yani Augustin insanın kötü doğduğunu düşünerek ona verilen, yüklenen değerlerin son derece önemli olduğunu düşünmüştür. Bunlara çok ayrıntılı bir şekilde girmeyeceğiz. Sadece genel bir fikrimizin olmasında fayda var. Jean-Jacques Rousseau ise Augustino'nun tam tersine özellikle şunu savunur. İnsan doğuştan iyidir bu görüşe göre. Ama hatta doğuştan masumdur. Hatta bu yüzden ona sunulan eğitim de son derece önemlidir. Belki burada şu kafamızı karıştırabilir. Jean-Jacques Rousseau'ya göre insan doğuştan iyidir. Ancak John Locke'a göre insan doğuştan iyi midir? Aksine ona göre insan doğuştan nötrdür. Yani insan doğuştan ne iyidir ne de kötüdür. Dolayısıyla John Locke'un görüşünde de insana sunulan eğitim son derece önemlidir. İkisi de eğitim sürecine çok önem vermiştir. Ancak Rousseau'ya göre insan doğuştan bir potansiyelle doğar. Hatta kendisi biyolojik olarak donanımın son derece önemli olduğunu vurgulamıştır.
John Locke biliyorsunuz aynı zamanda empirizm felsefesinin kurucusudur. Ve öğrenme psikolojisinden biliyoruz ki aynı zamanda davranışçı akıma kaynaklık etmiştir. Dolayısıyla insan doğuştan ne iyi ne kötü, insan doğuştan boş bir levha gibidir ve ona sunulan eğitim son derece önemlidir. Ana başlıklar halinde zihnimizde bulunmasında fayda var diye düşünüyorum. Şimdi gelelim şu bölüme. Psikolojide ahlak gelişimine uyarlayabileceğimiz yaklaşımlar. Bunlar daha önemli. Örneğin psikanalitik yaklaşımla ilgili sorular biliyorsunuz daha çok kişilik gelişiminde geliyor. Ama son yıllarda şunu görüyoruz. Öyle bir soru soruyorlar ki örneğin konu kişilik gelişimine mi bağlı, konu bedensel gelişime mi bağlı çok belli değil. Yani adamlar aynı sorunun içinde hem ahlakı hem kişiliği birlikte sorgulayabilirler. Biliyorsunuz psikanalitik gelişim, psikanalitik yaklaşım dendiğinde aklımıza Freud gelmeli. Şimdi ben şunu yapmalıyım. Kişilik gelişimindeki bilgilerimi ahlaka uyarlayabilmeliyim. Örneğin ilk aklıma gelecek soru şu. Freud'a göre insan davranışlarının temelinde ne yatar? Bilinç dışı süreçler yatar. Dolayısıyla bu durumda Freud da ahlakı hangi kavrama göre açıklayacaktır? Bilinç dışı süreçlere göre. Özellikle bilinç dışı ve bugün üzerinde değineceğimiz bir başka kavram daha olacak. Üzerinde konuşacağımız süperego. Süperego Freud'a göre ahlakın temelini oluşturur. Bir anlamda bizim vicdanımızı oluşturur. Ancak unutulmaması gereken nokta, kişilik gelişiminde daha ayrıntılı konuşacağız. Freud diyor ki eğer kişi gündelik hayatta çözemediği, baş edemediği bir çatışmayla karşılaşırsa bu çatışmayı bilinç dışına bastırır, iter. Ancak bu bastırmış olduğu çatışma onun davranışlarını etkilemeye devam eder. Dolayısıyla bireyin ahlaki davranışları da bilinç dışından ve süperegodan kaynaklanır. Bu konuyu yine kişilik gelişiminde daha ayrıntılı bir şekilde irdeleyeceğiz. Davranışçı yaklaşımı biliyorsunuz öğrenme psikolojisinden daha çok tanıyoruz. Ve davranışçı yaklaşımda da tıpkı John Locke gibi insan zihni doğuştan boş bir levha gibidir. Dolayısıyla davranışlarımızın temelinde özellikle ne yatar? Öğrenme yatar. Bu kuram öğrenmenin önemine vurgu yapar. Yani çevrenin önemine vurgu yapar. Şunu düşünebiliriz. Örneğin bir kişi ahlaki kurallara çok önem veriyorsa ya da disiplinli olmaya çok önem veriyorsa bu sürecin temelinde öğrenme yatar. Yani bu kişi çevreden aldığı pekiştireçlerle, ödüllerle, öğrenme yaşantılarıyla disiplinli olmayı öğrenmiştir. Ya da Kohlberg'le bağlantı kurarsak bir birey evrensel ahlak ilkelerine çok önem veriyorsa o kişinin davranışlarında evrensel ahlak ilkeleri pekiştirilmiştir. Dolayısıyla o kişi o şekilde davranmayı öğrenmiştir. Sonuç olarak insan zihni doğduğunda boş bir levha gibidir ve kişi hangi ahlaki davranışları pekiştirildiyse bunları öğrenir. Davranışçı yaklaşım kişiliğimizin, duygularımızın, ahlakımızın, değerlerimizin, her şeyin temelinde öğrenmenin yattığını savunur.
Şimdi şu dikkatimizi çekmiş olmalı. Hemen altında sosyal öğrenme yaklaşımı diye bir yaklaşım daha var. Biliyorsunuz bu Bandura'nın geliştirmiş olduğu bir yaklaşım. Aklımıza şu soru gelebilir. Davranışçı yaklaşımda da öğrenmenin önemini vurgulamıştık. Ama burada da öğrenme ile ilgili bir süreç vurgulanmakta. Aralarında bir farklılık yok mu? Mutlaka var. Ortak noktaları olduğu gibi. Ortak noktaları her ikisi de ahlakın temelinde öğrenmenin önemine vurgu yaparlar. Ancak öğrenme türleri farklıdır. Örneğin davranışçı yaklaşıma göre bu boş levha klasik koşullanmayla, edimsel koşullanmayla ve deneme yanılmayla doldurulur. Yani ahlakın temelinde klasik ve edimsel koşullanma yatar. Oysa Bandura'ya göre ahlakın temelinde model alma yoluyla öğrenme yatar. Şunu düşünelim. Diyelim ki iki arkadaş kendisi, kendi arasında tartışmaktalar. Diyelim ki bir sınava hazırlanıyorlar. Bunlardan biri diyor ki çalışmak çok zor. Gel seninle küçük kopyalar hazırlayalım ve yarın sınavda kopya çekelim. Arkadaşlarından biri diyor ki hayır, ben kopya çekmeyi doğru bulmuyorum. Kendi çalışmalarımla başarılı olmak istiyorum. Şimdi bakın bu tepki bile sosyal öğrenmeye ve davranışçılığa göre farklı şekillerde açıklanır. Örneğin davranışçı yaklaşım diyecektir ki kopya çekmeyen, çalışarak başarılı olmayı hedefleyen öğrenci o güne kadar çalıştığı için pekiştirilmiştir. Dolayısıyla çalışmayı öğrenmiştir. Ancak Bandura diyecektir ki bu kişi çevresinde çalışmanın önemini vurgulayan modeller görmüştür. Davranışları gözlemlemiştir. Dolayısıyla model alarak ve gözlem yoluyla öğrenmiştir. Mesela çok basit bir örnek, sigara içme örneğini düşünelim. Bandura'ya göre sigara içme davranışı başkalarını model alarak öğrenilir. Oysa davranışçılara göre sigara içme davranışı, örneğin o anki yaşanan rahatlamayla, edimsel koşullamayla, hatta sigaraya gösterilen duyusal tepkilerle klasik ya da edimsel koşullama yoluyla öğrenilebilir. Sonuç olarak her iki yaklaşıma göre ahlakın temelinde öğrenme yatar. Ama öğrenme türleri birbirinden farklıdır. Burada yapmamız gereken şey özellikle öğrenme psikolojisinde edindiğimiz bilgileri ahlaka uyarlayarak disiplinler arası bir bakış açısıyla düşünmek olmalı. Son üzerinde duracağımız yaklaşım bilişsel yaklaşım. Ki işte bizi en çok ilgilendiren de bu. Bilişsel yaklaşıma göre biliyorsunuz insanın akıl yürütmeleri son derece önemlidir. Akıl yürütmeler. Yani insan nasıl akıl yürütüyorsa, nasıl düşünüyorsa buna uygun davranır. İşte bilişsel yaklaşımda ön plana çıkan özellikle iki isim görmekteyiz. Bunlardan biri Piaget, diğeri de Kohlberg.
Ve son yıllarda gelişim psikolojisinde, ahlak gelişiminde de en çok sorulan isimler bu iki isim. İşte bu iki ismi ahlak gelişimi başlığı altında ayrıca ele alacağız. Yani Piaget'yi, Kohlberg'i, ardından John Dewey'i ve ardından Gilligan'ın ahlak gelişimi yaklaşımını inceleyeceğiz. Şimdi ahlak gelişiminde Piaget ve Kohlberg'i incelemeye başlamadan önce şunu bir konuşmalıyız. Bakın, ahlak deyince aklımıza ne gelmeli? Ahlak bir değerler sistemidir. Ama bu soruyu sorduğumuz anda şu aklımıza gelir, şu soru canlanır zihnimizde. İyi ama o zaman değer nedir? Bakın, değer farklı bilim alanlarında, felsefede, sosyolojide farklı şekillerde açıklanabilir. Ama gelişim psikolojisinde değerin bizi ilgilendiren açıklaması şudur. Değer bir doğru yanlış ölçütüdür. Ve bana göre ahlak gelişimindeki soruları doğru çözebilmek bu bilgiye dayalı. Neden? Bakın, ahlak gelişimi sorularını okurken daima şuna önem verin. Paragrafı okurken bireyin davranışının altında yatan doğru yanlış ölçütüne, eğer bu arayışla paragrafı okursam sınavda daha başarılı olabilirim. Örneğin paragrafı tekrar tekrar okumak zorunda kalmam ve paragrafı tek okuyuşta doğru cevaba ulaşabilirim. Ne demek istiyorum? Bakın, her davranışın altında yatan bir ölçüt vardır. Örneğin öğrenci der ki ben kopya çekmedim çünkü kopya çekseydim arkadaşlarım tarafından kınanırdım dedi diyelim ki. Örneğin bu Kohlberg'e göre kişiler arası uyum eğilimi olacak. Veya bir başkası der ki ben kopya çekmedim çünkü bu kurallara aykırı, yasa ve düzen eğilimi olacak. Bir başkası der ki kopya çekmedim çünkü öğretmenim yakalasaydı başım derde girerdi. O zaman cevap itaat ve ceza olacak. O zaman soruyu çözerken şuna bakmalıyım. Kişiyi bu evrelerden birine dahil eden davranışın kendisi değildir. Davranışın altında yatan ölçüttür. O zaman ahlak gelişimi sorularında davranışın altında yatan ölçütü yakalamaya çalışmalıyım. Ve konuyu da bu ölçütlere göre değerlendirmelisiniz. Şimdi bakın, buna göre Piaget ile başlayalım. Şimdi Piaget biliyorsunuz aslında bilişsel gelişimi inceleyen bir bilim adamı ve bilişsel gelişimi kendi içinde dört döneme ayırmıştır. Duyusal motor dönem, işlem öncesi dönem, somut işlemler dönemi ve soyut işlemler dönemi. Niye bunu söyledim? Çünkü bu bilişsel gelişim dönemleriyle ahlak gelişimi dönemleri arasında sıkı sıkıya ilişkiler var. Şimdi bakın, Piaget'e göre ilk beş yıl ahlak öncesidir. Ama bilişsel açıdan neye karşılık gel- geliyor? Özellikle işlem öncesi döneme karşılık gelir. Ve bu bir tesadüf değildir. Yani ahlak öncesi demek, ahlaksız demek değil. Ahlak öncesi demek şu anlama gelir. Çocuk henüz mantıklı yollarla akıl yürütememektedir. İşlem öncesindedir ve en önemlisi de ben merkezcidir.
Ve henüz mülkiyet kavramı da gelişmemiştir. İyi ama ben merkezlilik nedir? Başkasının bakış açısıyla bakamamaktır. Bu durumda şunu düşünmem gerekiyor. Ahlaki kurallara göre davranabilmek, ahlakı sindirebilmek için başkasının gözleriyle bakabilmek, bireyin kendinden beklenenleri anlayabilmesi gerekir. Dolayısıyla ben merkezci olduğu için Piaget'e göre ilk beş yıl ahlak öncesidir. Yani çocuk ahlaki kurallara göre davranamaz, ahlaki kuralları anlayamaz, ahlaki kuralları içselleştiremez. Biliyorsunuz ben merkezcilik bilişsel gelişimde çok önemli bir kavram. Mesela şöyle bir örneği düşünelim. Diyelim ki bir pazar günü aile oturmuş evde dinleniyor ve misafire tahammülleri yok ve diyelim ki kapı çaldı ve anne baba bu duruma çok bozuldu ve misafiri kabul etmek istemiyorlar. Anne diyelim ki gitti kapının deliğinden baktı, arkadaşları kapıyı açsa bütün pazar gitmeyecekler. Aklına bir çözüm geldi ve dedi ki evladım git kapıyı aç, annem babam evde yok de. Şimdi işlem öncesi döneme göre böyle bir çocuktan ne yapması beklenir? Piaget'e göre çocuğun şunu yapma olasılığı çok yüksek. Çocuk gider, kapıyı açar ve bütün masumiyetiyle der ki annem evde olmadığını söyledi. Şimdi bu durum ben merkezliliktir. Bu örneği analiz ettiğimizde şunu görüyoruz. Bir kere bu çocuk annenin gözüyle bakamadı. Artı misafirin gözüyle de bakamadı. Kendisi nasıl görüyorsa olayı bu şekilde değerlendirdi. Ve dolayısıyla annenin beklentilerini de karşılayamadı. Ha diyeceksiniz ki bunun ahlakla bağlantısı ne? Ee, eğer çocuk bu sırada annem kızar diye düşünerek annenin beklentilerine uygun davranmış olsaydı çok ilkel de olsa bu bir ahlak anlayışı olacaktı. Ama henüz bunu benimseyemedi. Ayrıca tam da bu noktada ilk beş yıla dair ahlak öncesi olması ile ilgili Freud'la bağlantılar kurabiliriz. Bugün e, bu çalışmada kişilik gelişiminde Freud'da tekrar bunu açıklayacağız ama yeri gelmişken şunu söyleyelim. Mesela ahlakın ilk beş yıl önce, ilk beş yılda çocukta olmamasına Freud da itiraz etmez. Mesela Freud der ki ilk beş yılda çocuğun süperegosu henüz yeterince gelişmemiştir. Süperegoyu temsil eden yapı biliyorsunuz, ahlakı temsil eden yapı biliyorsunuz süperegodur Freud'a göre. Dolayısıyla çocukta henüz süperego yoktur. O yüzden ilk beş yıl ahlak öncesidir. Ama bu Freud'a göre olan açıklama. Piaget'e göre ilk beş yıl ahlak öncesidir. Çünkü çocuğun zihinsel gelişimi yeterli değildir. İşlem öncesidir. Çocuk ben merkezcidir. Süperego ilk beş yılda neden yeterince gelişmemiştir? Buna ayrıca kişilik gelişiminde değineceğiz. Şimdi gelelim şu dışa bağımlı ahlak dönemine.
Zaten bu isim de bize bir mesaj veriyor. Dışa bağımlı ahlak ya da dışsal kurallara bağımlılık dönemi ya da heteronom ahlak. Neden böyle bir isim vermiştir Piaget? Psikolojide hiçbir isim tesadüf değildir. Hepsinin bir anlamı var ve bu isimleri oturup ezberlemek yerine anlamlarını çözmeye çalışmak bizim için çok daha yararlı olabilir. Bakın, dışa bağımlı dönem. Yani kurallar kaynağını çocuğun kendi içinden değil, kendi akıl yürütmelerinden değil, dışındaki bir otoriteden alır. Bakın, bunu unutmamalıyız. Demek ki dışa bağımlı dönemde ahlak kaynağını bireyin kendinden değil, dışarındaki bir otoriteden alır. Yani çocuk otoritenin onayladığı davranışları yapar, otoritenin onaylamadığı davranışları yapmaktan kaçınır. Ya da bir başka deyişle ceza tehdidi varsa o davranışı yapmaktan kaçınır ama ödül varsa, pekiştireç varsa o davranışı yapar. Ne demek istiyorum? Hemen zihninizde şu canlanmıştır. Mesela Kohlberg'deki itaat ve ceza örneklerinin hemen hemen hepsi yine Piaget'deki dışa bağımlı döneme örnek olarak verilebilir. Hani hepimizin bildiği o klişe örnekler var ya. Mesela kırmızı ışıkta trafik polisi varken durmak, trafik polisi yokken geçmek dışa bağımlı bir ahlaktır. Öğretmen sınıftayken kopya çekmemek bir dışa bağımlı ahlaktır. Veya sırf çocuğun babası kızacak diye bir davranışı yapmaktan kaçınması yine dışa bağımlı ahlaktır. Mesela şöyle bir örneği düşünelim. İki kardeş birlikte tartışıyorlar. Ve tartışma öyle bir noktaya geldi ki büyük kardeş çok sinirlendi. Tam küçük kardeşe diyelim ki vurmak üzereydi. O sırada baktı ki babası eve girdi. Ve diyelim ki birdenbire vurmak yerine benim güzel kardeşim diye okşamaya başladı. Dolayısıyla bu durumda Piaget'e göre bu davranış neyle açıklanır? Babaya, otorite figürüne bağlı olduğu için dışa bağımlı ahlakla açıklanır. Bu noktada şunu da vurgulamakta yarar var. Ahlak gelişimi sorularını çözerken yaşa odaklı düşünmeyin. Şimdi bir çocuğun özellikle beş ila on yaşları arasında başka çaresi yok. Dışa bağımlı olmak durumunda. Çünkü zihinsel gelişimi ancak buna yetmekte. Birazdan konuşacağız. Çocuk için bu somut düşünceyi yansıtıyor. Fakat bazı durumlarda yetişkinlerin de davranışları dışa bağımlı döneme özgü olabilir. Örneğin biraz kötü bir örnek olacak ama bir adam karısı yanındayken başka kadınlara bakmaz. Karısı yanında yokken çapkınlığın her türlüsünü yapar diyelim ki. Bu otuz yaşında biri olsa bile ahlaki açıdan dışa bağımlı ahlakın göstergesidir. Tabii bu durumda hemen kadınlardan bir örnek vermekte fayda var diye düşünüyorum. Örneğin bir kadın kocası yanındayken alışveriş konusunda tutumlu davranır ama kocası yanında yokken diyelim ki kredi kartının altından girer, üstünden çıkar. Bu nedir? Bu da fena halde dışa bağımlı ahlaka örnektir. Şimdi demek ki sınavda böyle bir paragraf verildiğinde e, bu kişi otuz yaşında değil diye, e, pardon on yaşından küçük değil diye, otuz yaşında diye dışa bağımlı ahlakı işaretlememezlik etmemeliyim.
Yani demek ki yetişkin bile olsa bazı davranışlarımız dışa bağımlı olabilir. Hepimiz üniversite yıllarında dışa bağımlı ahlaka davranışları, bu ahlak evresine uygun davranışları zaman zaman göstermişizdir. Pek çoğunuz belki kopya çekti. Pek çoğunuz belki de babanızdan işte babanızla onun ses tonunu yükseltmesinden kaçındığınız için belki de eve zamanında gittiniz. Bu yüzden yetişkin yıllara da örnek gösterilebilir. İyi ama bir çocuk için yani beş ila on yaşları arasında bu dönemi dışa bağımlı yapan şey nedir? İşte bu dönem Piaget'in somut işlemler dönemine karşılık gelir. Bu ne anlama geliyor? Çocuğun düşüncesi gördüğüyle sınırlıdır. Gördüğüyle akıl yürütür. Somut düzeyde mantıksal yürütür. Örneğin diyelim ki o gün çocuk okulda öğretmen konuyu anlatırken kalemi kırıldı ve yazı yazması gerekiyor, kalemi yok. Diyelim ki arkadaşının kalemini izinsiz aldı ve kullandı. Akşam eve giderken kalemini arkadaşına iade etmeyi düşündü. Ama son anda aklına bir fikir geldi. Hayır dedi içinden bir ses ve kalemi çantasına attı ve eve götürdü. Diyelim ki akşam çalışırken anne çocuğun elinde yabancı bir kalemi gördü ve sordu bu kalem nereden çıktı diye. Çocuk da anlattı durumu diyelim ki. Diyelim ki anne şöyle bir tepki verdi. Aferin evladım. Hayatta hep böyle başının çaresine bak dedi diyelim ki. E bu çocuk bu durumda neyi öğrenir? Hırsızlığı öğrenir. İyi ama bu çocuk annenin bu davranışını sorgulayabilir mi? Sorgulayamaz. Annenin niyeti ne? Annenin önerisi doğru mu? Yanlış mı? Bunu yapamaz. Anne tarafından ödüllendirildiği için o davranışı yapar. İşte sorgulayamamasının temelinde yatan şey somut düşünmektir. Somut düşünmenin beraberinde e, yarattığı bir durum daha var. Bu dönemde çocuklar davranışın sadece sonucuna bakarlar. Yani davranışın altında yatan niyeti dikkate alamazlar. Şimdi bu konu niye önemli? Bu konu sınavda bir belirli bir soru kalıbıyla kurgulanarak önümüze getirilebiliyor. Mesela şunu düşünelim. Diyelim ki bir evdeki iki kardeşi düşünelim. Abi on yedi yaşında, ehliyeti olmadığı halde babasının arabasını bir akşam kaçırdı ve izinsiz kullandığı bu arabayı diyelim ki arabaya zarar verdi. Arabada küçük bir çiziye neden oldu. Ve diyelim ki küçük kardeş arabayı yıkarken babasına yardım ediyordu. İyi niyetliydi ve arabayı yıkarken istemediği halde e, kazayla arabada büyük bir çiziye neden oldu diyelim ki. İşte bakın bu dönemdeki bir kişiye sorduğumuzda arabayı kaçıran abi mi yoksa babaya yardım eden kişi mi, kardeş mi daha suçlu? Bu durumda sonuca baktığı için bu durumda özellikle kardeşin daha suçlu olduğunu söyleyecektir. Neden? İyi niyetli bile olsa daha büyük bir çiziye neden oldu. Öteki hırsızlık yaptı, arabayı kaçırdı ama daha küçük bir çiziye neden oldu. Dolayısıyla o daha az suçludur. Yani bu durumda sonuçta daha çok zarar veren daha çok cezayı hak eder.
Demek ki somut düşündüğü için sonuçtaki sonuca bakar. Görebildiğiyle düşünür. Niyet oldukça soyut bir kavramdır. Somut düşündüğü için davranışın altında yatan niyeti dikkate alamaz. Bir başka örnek, mesela çocuklar sokakta top oynuyorlar. Onların amacı eğlenmek, oyun oynamak. Ve diyelim ki hiç istemedikleri halde top komşu Ayşe teyzenin çiçek bahçesine kaçtı ve diyelim ki Ayşe teyzenin on tane gül fidanına zarar verdiler. Çocuklar çok üzüldü, hemen saklandılar, sokaktan uzaklaştılar diyelim ki. Aradan bir, biraz zaman geçti. Bir delikanlı o sokaktan geçiyor. Mesela kız arkadaşıyla buluşmaya gidiyor diyelim ki. Yürürken birdenbire gözü bahçedeki çiçeklere ilişti. Ve diyelim ki bir tane gülü kopardı, cebine attı ve gitti arkadaşına vermek için. Şimdi bu dönemdeki bir çocuğa soruyoruz. Top oynayan çocuklar mı yoksa gülü çalan delikanlı mı daha suçlu diye bize şunu söylemesini bekleriz. Top oynayan çocuklar daha suçludur. Neden? Çünkü somut düşünen bir birey sonuçtaki zararın büyüklüğüne bakar. on tane çiçeği kırdılar. Oysa delikanlı bir tane çiçek çaldı. Ama onun niyeti kötüydü. Hırsızlık yaptı. Olsun. Sonuçta daha çok zarar veren daha çok cezayı hak eder. Demek ki özetlersek bu dönemde kurallar kaynağını bireyin dışındaki bir otoriteden alır. Ayrıca sonuca bakılır. Çünkü somut düşünmektedir. Davranışın altındaki niyeti algılayamaz ve bu yüzden de kurallar sorgulanamaz. Kurallar mutlaktır. Zaten kuralların mutlak olması bizde heteronom düşüncesini meydana getirir. Kuralları sorgulayamaz. Ayrıca şunu da söyleyebiliriz. Göreceli düşünme yoktur. Yani bir kural her durumda, her şekilde geçerlidir. Bu sınıfta uygulanan bir kural her zaman geçerli olmalıdır. Yine göreceli düşünmenin olmamasının nedeni neye dayanır? Somut düşünmesidir. Yani soyut düşünememesidir. Gelelim bir sonraki evreye, yani özerk ahlak dönemine. Şimdi hemen şu dikkatimizi çekmiştir. Yaş aralığı daha farklı. Yani Piaget'in bilişsel gelişim döneminde soyut işlemler dönemine karşılık gelmekte. İşte bu soyut düşünceyle birlikte ahlakta da bazı değişimler oluşmakta. Bir kere şunu söyleyebiliriz. Artık kurallar kaynağını dışındaki bir otoriteden değil, bireyin kendi akıl yürütmelerinden alır. Mesela daha önce niçin kopya çekmedin diye sorulduğunda çünkü yakalansaydım öğretmenim kızardı diyen, yani dışa bağımlı akıl yürüten bir çocuk artık bu yaşlara geldiğinde bize şöyle cevaplar verebilir. Kopya çekmek benim ilkelerime aykırı. O zaman bu ne anlama gelir? Prensipleriyle akıl yürütmekte. İlke geliştirebilmek soyut düşünmeyle paralel gelişen bir olaydır. Ayrıca Sonuç, davranışın sonucuna bakmak somut düşünmeyle bağlantılıydı. Ama niyet soyut düşünmeyi gerektiren bir konudur. Dolayısıyla sadece sonuca değil, aynı zamanda davranışın altında yatan niyeti dikkate alır. Yani birey daha çok zarar verse bile eğer iyi niyetliyse kararını buna göre verebilir. Yani artık on tane çiçeğe istemeden zarar veren çocuk mu daha suçlu? Bir tane çiçeği çalan, kasıtlı olarak çalan birey mi daha suçlu? Bu durumda artık o on çocuğun niyetini dikkate alarak onların suçlu olmadığını söyleyecektir. O zaman şunu da düşünmem gerekir. Soyut düşünüyor. Soyut düşünmek ne anlama gelir? Olasılıklı düşünmektir. Yani bakın, olasılıklı düşünmek beni şuna götürüyor. Demek ki bildiğim, gördüğümün dışında başka alternatifler de olabilir. Soyut düşünmek, gördüğümün ötesinde göremediğim alternatifleri düşünebilmektir.